Annemiz ortada yok, tamam mı?
Bak bebeğimiz doğacak, anneannesi de yanında olacak.
Benim kızım çok acı çekti, çok.
Belki Sumru Hanım'ın o mirası yemeye takati kalmaz.
Ne demek o be?
Hayat.
Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Siyah Kalp yeni bölüm analizimiz başlıyor. Samet Şansalan'ın beklenmedik vefatı iki aileyi de derinden sarsacaktır. Samet'in ölümü Şansalanlar için bir dönüm noktası olabilir. Geçmişteki hataların ve kırgınlıkların daha da belirginleşmesine neden olabilir. Halil'le gerçekleşen yüzleşme Sumru üzerinde derin etkiler bırakabilir. Halil'in söyledikleri Sumru'nun geçmişte bastırdığı duyguları yeniden gün yüzüne çıkaracak ve bu durum Sumru'nun dengelerini sarsacaktır. İkizlerin Halil'le bu yüzleşmeyi planlaması Sumru ile çocuklarının arasında bir kırgınlık yaratabilir. Hikmet'in vasilikten çekilme şartlarının zorluğu, Cihan ve Tahsin'in bu krizle mücadele etmesine neden olacak. Ancak bu şartların aslında Hikmet'in uzun vadeli bir planının parçası olması, ilerleyen bölümlerde büyük bir hamleyle karşılaşılabileceğini düşündürüyor. Sevilay, Harika'nın sözleri sonrası kendi yolunu çizmeye karar verebilir. Bu adım Sevilay'ı hem aileden uzaklaştırabilir hem de onu yeni kişilerle ya da bambaşka olaylarla karşı karşıya getirebilir. Onun alacağı kararlar Nuh'la olan bağını tamamen koparma noktasına getirebilir. Öte yandan ilişkisinin artık sürdürülemez olduğunu anlayan Sumru'nun Tahsin'i terk etmesi çocukları şaşkına çevirir. Sumru, Halil'in söyledikleriyle yüzleşirken kendi içinde büyük bir sorgulamaya girmiştir. Bir bölüm analizinin daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğendiğiniz için teşekkür ederiz. Yeni analiz videolarında görüşmek üzere, hoşça kalın.